Merhaba, bugün sizlerle Orta Doğu'nun belki de en gizemli, en kapalı topluluklarından birini, Dürzileri konuşacağız. 1000 yıldır varlıklarını sürdürüyorlar, inançlarını inanılmaz bir sır perdesinin ardında yaşıyorlar ve tüm bunlara rağmen bulundukları coğrafyanın o karmaşık siyasi dengelerinde şaşırtıcı derecede kilit rolleri oynuyorlar. İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Bir düşünün, 1000 yıl. Bu sorunun cevabı aslında Dürzilerin inanç sisteminin sadece bir teoloji olmasında değil, aynı zamanda muazzam bir hayatta kalma stratejisi olmasında yatıyor. Gelin şimdi bu sır perdesini yavaş yavaş birlikte aralamaya çalışalım. Dürziliği anlamaya çalışmak, hani matruşka bebekleri gibi bir sırrın içinden başka bir sırrı çıkarmaya benziyor. Evet, bu topluluk dışarıya tamamen kapalı. Ama işin en ilginç, en akıl almaz yanı ne biliyor musunuz? İnancın en derin hakikatleri, en temel sırları topluluğun kendi üyelerinin bile büyük bir çoğunluğu tarafından bilinmiyor. Her şey 11. yüzyıl Kahire'sinde başlıyor. O dönemde Fatimi Devleti'nin başında tarihin en ilginç ve tartışmalı figürlerinden biri olan Halife El-Hakim Bi-Emrillah var. Onun en güvendiği isimlerden biri olan Hamza bin Ali, yepyeni bir inancın temellerini atmaya, onu sistemleştirmeye başlıyor. Ama hikayenin asılı kırılma anı 1021 yılında Halife El-Hakim'in bir gece ansızın gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasıdır. Dürzîler için bu bir son değil, tam tersine inançlarının temelini oluşturan gaybetin, yani halifenin gizlenişinin başlangıcıdır. Ve bu olaydan çok kısa bir süre sonra 1043 yılında çok radikal bir karar alınıyor. Davet kapıları kapanıyor. Yani topluluk dış dünyaya kendini tamamen kapatıyor. O günden bugüne 1000 yıldır kural aynı. Dürzi doğulur, Dürzi olunmaz. Şimdi gelin bu gizemin ilk katmanını aralayalım. Onları çevrelerindeki bütün inançlardan kökten ayıran o temel, o cüretkar fikirlere bir bakalım. Zaten bu inanışlar onların neden bu kadar kapalı bir topluluk olduğunu anlamamız için de bize kilit ipuçları verecek. İşte Dürziliği İslam'ın ana akımından tamamen koparan temel inanç bu. Onlara göre El-Hakim sıradan bir halife, bir peygamber ya da bir lider değil. O, insan suretinde görünen ilahi özün ta kendisi. Dürzi teolojisine göre Tanrı, insan aklıyla kavranamayacak kadar yüce, aşkın bir varlık ve tarih boyunca kendisini farklı insan suretlerinde, yani tecelli ederek göstermiştir. İşte El-Hakim bu tecellilerin sonuncusu ve en mükemmeli olarak kabul ediliyor.
Zaten Dürzîler de kendilerine Muvahhidun derler, yani birleyiciler. Onların tevhid anlayışı, Tanrı'nın mutlak birliğine de akıl sır erdirilemez yüceliğine dayanıyor. Tanrı o kadar yücedir ki doğrudan idrak edilemez, ona doğrudan ibadet edilemez. İşte El-Hakim bu idrak edilemez olanın bizim anladığımız dünyadaki bir yansıması, bir tezahürüdür. Bu yüzden de inancın merkezi onun bu tezahürüne yöneliktir. Dürzi inancının bir diğer temel taşı da ruh göçü, yani reenkarnasyon. Onlar buna tekammus diyorlar ve bu olayı çok güzel bir benzetmeyle gömlek değiştirmek olarak tanımlıyorlar. Bu inancın çok net ve keskin kuralları var. Şöyle ki, ruhlar bir kere yaratılmıştır ve sayıları sabittir. Ne bir eksilir, ne bir artar. Bir Dürzi öldüğü anda ruhu o an doğan bir başka Dürzi bebeğin bedeninde yeniden dünyaya gelir. Ruh asla bir hayvana, bir bitkiye ya da başka bir canlıya geçmez. Her zaman insan formunda kalır. Bu sonsuz döngü, ruhun olgunlaşması ve nihai hakikate ulaşması için bitmeyen bir fırsat olarak görülüyor. Peki iyi güzel de 1000 yıldır devam eden bu inanılmaz gizlilik pratikte nasıl sağlanıyor? İşte cevap. Dürzi toplumunun kendine has, başka hiçbir yerde göremeyeceğimiz sosyal yapısında gizli. Bu yapı, bilginin akışını kontrol eden ve sırların korunmasını garanti altına alan mükemmel bir mekanizma gibi işliyor. Dürzi toplumu temel olarak dini bilgiye erişim seviyesine göre ikiye ayrılıyor. Ama bu sadece bir bilgi seviyesi farkı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir toplumsal rol ayrımı demek. Bu yapı, inancın en derin ve en hassas özünün sadece ona ruhsal olarak hazır olan, o sırrı taşıyabilecek kişiler tarafından öğrenilmesini sağlıyor. Toplumun bu iki katmanı, Ukkal ve Cuhhal. Ukkal, yani bilgeler, Dürziliğin ruhani liderleri ve koruyucularıdır. İnancın kutsal metinlerini okuyabilen, yorumlayabilen ve özel ibadet mekanları olan halvetlerde toplanabilen tek grup onlardır. Onlardan sade, dürüst, son derece ahlaklı bir yaşam sürmeleri beklenir. Ve burada en dikkat çekici detaylardan biri, kadınların da Akilat adıyla Ukkal olabilmesi. Bu o dönem ve coğrafya için gerçekten de çok ilerici, çok eşitlikçi bir yaklaşım. Nüfusun geri kalan büyük çoğunluğu ise cuhaldir, yani halk. Onlar inancın bu derin sırlarına vakıf değillerdir, kutsal metinleri okuyamazlar. Onların görevi Ukal'ın rehberliğinde ahlaklı, dürüst bir yaşam sürmek ve en önemlisi ne olduğunu bilmedikleri sırları bile canları pahasına korumaktır. Dürüzilerin bu ilginç sosyal yapısı ve inançları, onları 1000 yıldır bir arada tutan ve dış tehlikelerden koruyan çok pratik kurallarla destekleniyor. Şimdi bu kapalı inancın adeta temel direkleri olan o ahlaki ilkelere bakalım.
Dürzîler, İslam'ın 5 şartı yerine Hamza bin Ali tarafından belirlenmiş 7 temel ahlaki ilkeyi esas alırlar. Bu ilkelerin en çarpıcı yanı, ritüellerden veya şekilsel ibadetlerden çok somut ahlaka ve topluluk içi dayanışmaya odaklanmasıdır. Bakın listenin en başında ne var? Sıdkıl lisan, yani doğru sözlülük. Yalan söylemek, Dürzîlikte en büyük günahlardan biri, hatta Tanrı'ya şirk koşmakla eşdeğer kabul ediliyor. İkinci ilkede bir o kadar önemli, hıfz-ı ihvan, yani kardeşleri korumak. Bu, topluluğun hayatta kalma stratejisinin adeta bel kemiğidir. Bu ilkeler, Dürzi kimliğinin ve o sarsılmaz toplumsal bağların çimentosu gibidir. Hamza bin Ali'nin bu sözü, Dürzilerin gizlilik felsefesini tek bir cümlede mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. İnanç, paha biçilmez bir hazine olarak görülüyor ve bu hazinenin onu anlayamayacak, ona saygı duymayacak ya da ona zarar verebilecek kişilerden korunması gerektiğine inanılıyor. Bu sadece bir prensip değil, bu dini bir görev. Ve hayatta kalmalarını sağlayan belki de en önemli, en pragmatik araçlarıysa takiyedir. Bu basitçe inancı gizlemek, yalan söylemek değildir. Hayır, bundan çok daha derin. Bu tarih boyunca sürekli zulüm görmüş, katliamlara uğramış bir azınlığın geliştirdiği, teolojik temelleri olan bir savunma mekanizmasıdır. Şöyle düşünün, eğer ruh göçüne, yani ruhun sonsuz yolculuğuna inanıyorsanız, o ruhun içinde yeniden doğacağı toplumun, yani Dürzi toplumunun fiziki varlığını korumak her şeyden önemli hale gelir. Bu yüzden bir Dürzi, can güvenliği tehlikedeyse, Müslüman bir bölgede yaşıyorsa camiye, Hristiyan bir bölgede yaşıyorsa kiliseye gidebilir, onların ibadetlerine katılabilir. Bu ikiyüzlülük olarak değil, inancın ve topluluğun bekasını sağlamak için başvurulan meşru bir yöntem olarak kabul edilir. Peki tüm bu inançlar, ilkeler, tarihsel deneyimler, bütün bunlar Dürzilerin günümüz Orta Doğu'sundaki rollerini nasıl şekillendiriyor? Aslında onları bölgenin en pragmatik, en stratejik ve en öngörülü aktörlerinden biri haline getiriyor. Dünya genelindeki Dürzi nüfusunun toplamı 1 milyon civarında. Yani evet, bu onları bölgede sayıca çok küçük bir azınlık yapıyor, fakat onların asıl gücü sayılarından değil, o sayıların nerede yoğunlaştığından ve kurdukları stratejik ilişkilerden geliyor. Dürzilerin jeopolitik önemi, nüfuslarının nerelerde yoğunlaştığına baktığımızda net bir şekilde ortaya çıkıyor. 3 kilit ülke: Suriye, Lübnan ve İsrail. Ve Dürzîler bu üç ülkenin de en hassas, en stratejik bölgelerinde yaşıyorlar. Her ülkede tamamen farklı bir siyasi gerçeklikle yüzleşiyorlar ve her birinde o ülkenin şartlarına göre farklı bir hayatta kalma stratejisi izliyorlar.
İnançlarından gelen o köklü pragmatizm, modern siyasette işte böyle devreye giriyor. Dürzîler genel olarak içinde yaşadıkları devlete sadık kalma eğilimindedir. Örneğin Suriye'de iç savaş boyunca çok hassas bir denge politikası güttüler. Ne rejime ne de muhaliflere tam olarak eklemlenip kendi kaleleri olan Süveyda'yı korumaya odaklandılar. Lübnan'da ise siyasetin vazgeçilmez bir parçası, bir denge unsurudurlar. Çoğu zaman kimin hükümet kuracağını belirleyen kilit rolünü oynarlar. İsrail'deki durumları ise tamamen benzersizdir. İsrail vatandaşı olan Dürzîler, Yahudi olmayan topluluklar arasında İsrail ordusunda zorunlu askerlik hizmeti yapan tek gruptur. Bu, onlara kan kardeşliği adını verdikleri çok özel ve karmaşık bir statü kazandırmıştır. Dürzilerin bu 1000 yıllık hayatta kalma hikayesi, inancın, pragmatizmin ve sırların gücünün gerçekten de somut bir kanıtı. Ancak bugün, yani sosyal medyanın, küreselleşmenin ve anlık bilgi akışının olduğu bu çağda bu kadar kapalı bir yapı daha ne kadar sürdürülebilir? 1000 yıldır korunan sırlar, modern dünyanın bu şeffaflık baskısına daha ne kadar direnebilecek? İşte bu soruların cevabı sadece Dürzilerin değil, belki de onlar gibi sırlarla yaşayan tüm kapalı toplulukların geleceğini şekillendirecek.